Burada sefalet içinde yaşarken Kolombiya'da milyon dolarlarım gömülü halde duruyor. Bir şeyler yapmalıyım. Şu an Kolombiya'ya gidemezsin. Seni herkes öldü biliyor. Ölmedim. Anlıyor musun? Ölmedim. Ama sıradan bir insan gibi yaşamak ölümden beter. O zaman sana söylediğim şeyi yap Pablo. Yapacağım amigo. Yapacağım. Bazı görüşmeler yapmanın zamanı geldi. Ya her şey eskisi gibi olacak ya da taş üstünde taş kalmayacak. Hola senyor. Daha önce de konuşmuştuk. Evet. Mersin limanından kargo geminizle Kolombiya'ya gitmeliyim. Beni herkes öldü biliyor. Bu yüzden şüphe çekmemeliyim. Düşmanlarımın benim tahtıma oturup bütün ülkeye yerleşmeleri beni çıldırtıyor. Buna dur demeliyim senyor. Ne? Nasıl? Bir ihbardan dolayı her tarafta polisler mi var? Ah, kahretsin.
Pablo, özlemişim seni. Oo, hoş geldin amigo. Uzun zaman oldu görmeyeli. Ne haber? Canım sıkkın biraz. Hayırdır, ne oldu? Benden sonra Kolombiya, Cali kartellerinden ve El Chapo'dan sorulur olmuş. Paralarım yer altında çürüyor. Ben ise bana ait olan bu imparatorluğu geri almak istiyorum. Peki ama nasıl? Şu an için bilmiyorum amigo. Ama bildiğim tek bir şey var. Buradan bir an önce gitmeliyim. Hem de hemen. Pablo, gitmek istemeni anlıyorum. Ama şu an için tek başınasın. Bütün adamların öldürüldü. Medellin halkı oldukça fakir durumda. Oraya gittiğinde tek tabanca olacağını biliyorsun değil mi? Peki ne yapmalıyım? Elim kolum bağlı düşmanlarımın yükselişini mi seyredeyim? Ha amigo? Söyle bana, bunu mu yapayım? Hayır, bunu da yap demiyorum. Krallığını tekrar inşa et. Ama bu imparatorluğu burada kur ve korkulan Pablo olarak Kolombiya'ya geri dön. Galiba haklısın. O zaman plata o plomo.